Değerli dostlarım, hepinizin bildiği gibi bir kampanya başlatmıştık. Beni 70 yaş üstü olup Atatürk seven ve Mehmetçik Vakfı'na 50 lira bağış yapan herhangi bir Türk vatandaşı yenerse ona 10 bin lira ödül vereceğimi vaat etmiştim. Bugüne dek çok arayan oldu. Kimler aradı? 25 yaşındayım, 30 yaşındayım, gelebilir miyim? Hatta abi ben 35 yaşındayım ama ihtiyacım var. Ben yarısını razıyım bu paranın, seninle bilek güreşi yapabilir miyim? Veya ben Ankara'dayım, Antalya'dayım ama yol parasını kim verecek? Yol param yok, geleceğim ama. Buna benzer birisi arıyor, dedemi getireceğim, dedem işte öbürü babamı getireceğim, crossfitçi, yağlı güreşçi vesaire çok arayanlar oldu. İşte de çok ciddi de rakipler çıktı. Ama bugün itibariyle ödemeyi yapıp, hepiniz huzurunda söylüyorum, Mehmetçik Vakfı'na bağış yapıp makbuzunu getirip karşıma aday çıkmadı. Dolayısıyla bu kampanya bugün son bulmuş oldu. Bundan sonra yine herkese açığım, gelsin bilek güreşi yaparız ancak ödül yoktur. Hepinizi birlikte sunuyorum. Sizler de şahitsiniz.
Şahidiz.
Evet, evet. Hayrettin abi çok aradı ama dengini bulamadı. Demek ki Türkiye'de Hayrettin abime bileğini bükecek rakip çıkmadı. Tebrik ediyorum seni abicim.
Teşekkür.